Evet çocuklar, bakanın kararıyla uzun bir süre sonra okullarımızı açtık. Sosyal mesafemizi korumayı ve maske takmayı unutmayın. İyi dersler herkese. İyi dersler.
İyi dersler.
Hoş geldiniz çocuklar. Okullar yokken neler yaptınız bakalım? Öğretmenim, öğretmenim. Ben anneannemlere gittim. Kuzenlerim de geldi. Çok eğlendik. 3 ay orada kaldık. Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim. Efendim Kızıl? Öğretmenim, öğretmenim biz evcil hayvan aldık. Çok şirin. Hep onunla oynuyorum. Hayırlı olsun Kızılcığım. Öğretmenim, ben evden hiç çıkmadım. Hep kurallara dikkat ettik. Ailecek tüm kurallara uyduk. 3 ay boyunca bir kere bile evden çıkmadık. Çünkü evde hayat var. Hayat eve sığar. Evde hep video seyrettim. Hiç de canım sıkılmadı. Çocuklar, dinlediğim kadarıyla hepiniz çok eğlenmişsiniz. Ama bakıyorum da hiçbiriniz kitap okumamışsınız. En azından ders çalışmışsınızdır, değil mi? Demek ki hiçbiriniz çalışmamışsınız. Tamam, bugün biraz tekrar yapalım. Yarın yeni konulara geçeriz. Türkçe kitabınızdan 138. sayfayı açın bakalım.
Ne, kitap mı? Kitap mı getirecektik ki?
Kitap mı? Ne kitabı? Kitap mı getirecektik?
Getirmedik ki.
Kitap mı? Ne kitabı ya? Çocuklar, kitaplarınızı getirmediniz mi? <laughs> Ah, çocuklar. Tamam o zaman size biraz sorular sorayım. Kızıl, ev kelimesinin eş anlamlısı nedir? Ö, Ö, R, R, R. <laughs> Öğretmenim, Kızıl'ın bağlantısı gitti. <laughs> Soru da çok kolaydı. Peki o zaman sen söyle Menekşe, ev kelimesinin eş anlamlısı nedir? Baklava olabilir mi? Yoksa pilav mıydı? Evet, pilav sanırım.
Hayır Menekşe. Cevap konuttu. <laughs> Ah, en iyisi konulara en baştan başlamak. Bir dakika, bu koku da ne? Menekşe, sen sınıfa hamur işi mi getirdin? Ne yapayım öğretmenim, çok acıkmıştım. Sabah kahvaltısında çok bir şey yemedim için annem koydu. <sighs> Anlaşılan bugün hiçbirimiz ders yapamayacağız. Çok da güzel koktu. Canım çekti. Aa, canınız mı çekti? Yiyebilirsiniz öğretmenim. Bende bol bol var. Hatta arkadaşlar siz de yumulun.